Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. En son arkadaşlar ben Combo Map'te bir yük almıştım. O yükü götürüyorum ve şimdi sizlerle birlikte o yükü teslim etmeye doğru çıkacağız yolumuza. Yavaş yavaş çıkalım. iki yüz saatin hepsi gidemeyiz arkadaşlar. Çünkü iki yüz saat bayağı uzun bir saat, değişik bir saatte. O yüzden yarım saate gideceğiz arkadaşlar. Biliyorum yani nerede uygun bulursak bir bulursak orada bitiririz. Şimdi uzun sonra tekrardan Öteki oyun arşivi T V'ye bugün saat akşam biraz olmazsa on yedi çift sıfırda yayında olacak diyelim. Ve şöylece gidelim arkadaşım. Biliyorsunuz fazla videomuz son zamanlarda, bazı videolarımız son zamanlarda gecikmeli olsa da yayınlanıyor ama tam saatine geliyor arkadaşlar. Onun için de çünkü videoyu aynı gün yetiştirmeye çalıştım arkadaşlar ama Ramazan'da bazı olmasa arkadaşlar dört tane video. Yani sabaha doğru da gece iftar saatinde iki buçuk üç gibi bir video, yani iki kanalda bir video. Diğer şey kanalımızdan yine aynı şekilde arkadaşlar bir video, yani toplamda iki video olacak. Bir kanalda bir video, diğer kanalda bir video. Ramazan doğru yani iftar doğru biliyorsunuz herhalde iftar doğru yaptıydık arkadaşlar. Az kaldı Ramazan'da on günümüz kaldı. Bugün on üç ayın arkadaşlar yirmi üçünde Ramazan'a geleceğiz. Bastık olmazsa yirmi üç Mart diye hatırlıyorum arkadaşlar. Allah göre de arkadaşlar şeyde de yine Ramazan saatlerinde de ezana bir saat kala, yani Ankara ezanına bir saat kala ben yayınlıyorum arkadaşlar ama bunu genele bakarak yayınlayacağım arkadaşlar. Mesela atıyorum ezan saati yedide açıyor değil mi arkadaşım? Vallahi abi yedide açıyor. Ona göre o saatte bir video gelecek arkadaşlar. Diğer kanalda bir video gelecek. İkisi de aynı saatte bir video şeklinde düşünüyorum arkadaşlar. Toplamda iki videomuz aynı saatte yayında olmuş olacak, bilginiz olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar Combo Map gerçekten çok güzel bir oyun. Ben gerçekten severek oynuyorum. Ama bu aralar arkadaşlar güncellemeden sonra bilmiyorum. Bilgisayarıma da su dökülmüş arkadaşlar. Ondan beri çok kasma yaşıyorum. Bütün oyunlarda bu geçerli arkadaşlar. Yakında bir şey, şeyini yerini götürüp bakacağım arkadaşlar. Eğer sıkıntı varsa zaten onlar anlatın bize arkadaşlar. Böyle zaten videoda bile kasmanın yani ekranı geliyordu şu an. Videoda da geliyordu büyük ihtimalle. Çünkü F P S bayağı düşürüyor arkadaşlar bu oyun. Acaba trafikten dolayı da olabilir mi ki? Şöyle bir saniye arkadaşlar. Bir saniye bir duralım. G. Lan dur dur. Dur lan. Gitme ya. G. Dur dur dakika. G trafik. Trafik. Dört yapalım. Olmadı. Dört yaptı. Devam ne oldu? Sen ilerleyin bak arkadaşlar. Dörde çektim. Bakalım kasma gidecek mi?
Dörde çektim şu an arkadaşlar. Belki bir yere düşebilirim ya. Eğer kasma gitmezse. Daha az araba gelecek arkadaşlar en azından burada. Ne yapıyoruz? Şey yapıyorlar arkadaşlar. Burada çok yedik. Arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar burada çok F P S düştü. Çözemedim. Umarım düzelir. Arkadaşlar burada ne var F P S düştü ya? Bir şeyde mi sorun var acaba? Sonraya düştü. Neyse arkadaşlar biz bir tabi sıfırlayalım ya. Burada, burada. Burada. Bursa'nın G. Trafik. Burada. Ha. Aynen arkadaşlar. Onun alakası varmış büyük ihtimalle. Bakın burası. Bu yapıda. Bu daha iyi olur ya. Daha az araba gelen aslında arkadaşlar. Bak burası kasma giderdik. Sıfır çekince daha iyi oldu sanki. Evet, bir çekti şu an arkadaşlar ve daha az araba gelecek. Diyeceğim de niye var araba geliyor? Bir tane yaman alakalı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bu şeyle alakası var ya. Şu ben bir tabi paket dedim alakası var arkadaşlar. Olmadı bir sonraki videoda arkadaşlar. Yani şu bu videoyu bir durdurayım arkadaşlar ben. Ondan sonra bir bakayım arkadaşlar. Onu bir çıkartayım tekrar deneyeyim. Hadi o zaman hemen çıkartıp geleyim ben. Şuraya alayım ben. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyor şimdi. En son biliyorsunuz arkadaşlar savaş şey Valorant'tan da bir video gelecek hatta onu demek için şimdi devam edelim arkadaşlar yolumuza da. Arkadaşlar Valorant'tan da savaş bileti ilgili bir duyuru yapayım size. Yani de Valorant'taki savaş bileti videomuz gelecek. Yani oyunu açtığım kalan arkadaşlar. O Nesta T V'ye bilmiyorum. Belki ona da atarım arkadaşlar. İkisi de değişik video gelir. Aynı bir iki kanala atmam büyük ihtimalle. Nesta T V'ye sıfırdan bir video çekeyim. Ondan sonra yine sıfırdan video çekeyim. İki tane video vallahi videosu gelir yani. Bugün de arkadaşlar yine otuz ikiye devam edebiliriz ya da bizim dostumuz biz sıfırdan bir kariyer başladık. Hatırlayacaksınız arkadaşlar bunda koşacak kariyerle. O kariyerin ikinci bölümü gelebilir arkadaşlar. Birinci bölümünü biliyorsunuz F M'de çekmiştik. İkinci bölümü de F A'da çekilecek olarak gelebilir arkadaşlar. Oyuncu kariyer olarak gelebilir ikinci bölümünde beraber. Görüyorsunuz arkadaşlar çok detaylı bir oyun bu. Oyunu ben bu yüzden seviyorum. Şeylerle kadar detaylı video yapıyorlar ama tabi tabi bakacağın oyuncu çok kasma sürüyoruz. Ben taneden şu tuttu ve girdik şu an. İtalya'dayız büyük ihtimalle. Gibi duruyor.
Dumanlıdır dağlar, dumanlıdır dağlar. Derdime yanlar mı, acep kimler anlar? Duman çöktü dağlara, hasret kaldım ben yara. Yollar yâre götürün, duramam bu diyarda. Oy yanam yanam yanam, ben burada nasıl duram? Yüreğimde bir ateş, hangi derde bağlayam? Evet arkadaşlar, şimdi ise vapurla karşı adaya geçiyoruz anlaşılan. Bakalım gelelim. O zaman bir hemen bir navigasyon aman kardeş hangi adaya geçeceğimize. Şuradan hemen bir kontrol ediyorum. Bakalım hangi adaya geçiyormuşuz. Duman çöktü dağlara, dağlar anlar yarime. Dam üstünde boşunu da loy loy. Dam üstünde poşunu da loy loy. Sana mı verecekler de loy loy. Bari'ye geçiyormuşuz anlaşılan. Bari gözüküyor. Yani İtalya'ya geçiyoruz arkadaşlar. O zaman Bari'ye doğru rotamızı çizelim. Sana mı verecekler de loy loy. Öyle de olsun böyle de olsun loy loy. Öyle de olsun böyle de olsun loy loy. Acep halımız bişini de loy loy. Acep halım bişini de loy loy. Kırmızı motor aldım mı? Muradına erdim mi? Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Bu gece de bekar kaldım mı da dayanamıyorum. Beni beni koyup ellere gittin ona yanıyorum. Ya üstüne ya sevmiş de dayanamıyorum. Ah beni koydun ellere mi gittin ona yanıyorum. Ya üstüne ya sevmiş de umursamıyorum. Evet, tekneye binelim. Hacı Hacı'nın teknesine. Ve İtalya'ya geçiyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bari'ye geldik. Ve şu an yedi dakika ettik büyük ihtimalle. yedi dakika bakamadığımızdan hadi bu tutup bakacağız arkadaşlar. Kusuruma kalmayın. Hadi bakalım. Sabah mı? Yok. Gece saatlerindeyiz hala. Bari'ye gelmiş bulunuyoruz. Gece bir.
Hacı'nın şalgamı. Eskiden miydi buz benim sevdam, sevenin sevdasına vay aslanım vay. Sevdim anlamadın, çok koydum doymadın, gittin gideli de yüzüm hiç gülmedi. Sevdiğimi alamadım, vay aslanım vay dedim. Gittin gideli yüzüm gülmez oldu be sanım. Hasan Hasan diyeli kavurmayı yiyeli, yüzüm hiç gülmez oldu seni zalim enişten. Eniştemin girmeli, kaynar kazana atmalı. Gittin gideli yüzüm gülmez oldu enişte. Eniştemi ne etmeli, kaynar kazana atmalı. Gittin gideli yüzüm gülmez oldu enişte. Zalim doblolar ile gezer iken beni de almaz oldun doblaya, benim yüzümü güldürmez. Eniştemin doblosu bir buçuk bile basmazdı, modifiye dediydik eniştemin doblosu. Evet arkadaşlar, böyle bir saçma zaman bir türkü yaptım sizler için. Küçük eğlendirmek amacıyla. O zaman devam edelim. Sevdiğim kız gelin mi olacak başkasına? O güzelim gözleriyle beni bırakıp gidemezdin yani. Onsuz yapamıyormuş şimdilerde. Oy sevdiğim kızın da gelin oldu gidiyor. Başkasına varıp bensiz mutlu oluyormuş. Hadi oradan, başkasına nasıl mutlu olursun? Bensiz yüzü hiç gülmüyormuş. Artık gülersin, ağlarsın, bu senin sorunun. Ben sensiz gecelerce hasta olduğumu bilirim ağlamaktan. Gözlerim kan çanağı oldu. Sensiz ben şimdi çok mutlu haldeyim. İtalya köşelerinde türsünmekten çenem yoruldu. Artık sensizlikten ellerim ayaklarım tutmuyor. Artık sen yoksun ya, İtalya bana dar geliyor. Onsuz yaşayamam demiştin, şimdi defolup gidiyor.
Vaylar bana, vay bana, vaylar bana, vay bana. O yüzünde gülmez oldu, tutuyor mu dizlerin oy. Vaylar bana, vay bana, vaylar bana, vay bana. Kervan oluş gidiyor ya, Karabük'e doğru. Vaylar bana, vay bana, vaylar bana, vay bana. Zalimin eniştesi de yüzüne tükürür olmuş vay. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlasın kulum dersin. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlasın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Sen ne çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Arkadaşım şuraya gelelim, hemen ben bir bakayım suya, hemen geliyorum, bekleyin abi. Arkadaş, evet arkadaş on dört dakika yapmışız, istersen yavaş bir burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de buradan devam ederiz. Şöyle şuraya tırımızı alalım, otoparka. Yavaşça videomuzu bitirelim. Bana biliyorum, konu dedim arkadaşlar, devam ediyorum diye. Şöyle hemen tır yanlar görevi söyleyeceğim. Uzun bir ağacımız var şimdi. Şöyle geçelim kardeşi sıkıntı olmaz. Şöyle bir, bir, bir şöyle dur. Okey, ben bağlıyorum arkadaşlar. Hemen bakıp geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Kaydımız devam ediyor mu diye. Kaydımız devam ediyor herhalde, bakayım. Aynen arkadaşlar, on beş dakika etmişiz, video burada bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar yeni videoda görüşürüz. Bugün bu kadar diyoruz ve bir sonraki bölümde de inşallah buradan devam ederiz. Tabii ben yükü teslim etmezsem arkadaşlar. Yine tekrar yeni videoda görüşürüz. Hoşça